Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. LGS 2025 yolculuğumuz Kardeş Matematik'te son sürat devam ediyor güzel kardeşim. Kardeş Matematiği izleyenler artık bu LGS'nin zor olmadığını, konuların çok rahat yapılabileceğini, anlaşılabileceğini, soruların mantıklarını çözdü. Onlardan biri olmak istiyorsan lütfen kanalımızı takip et. Videolarımızı izle kardeşim. Oynatma listelerine gir, orada konu konu koyduk soru çözümlerini. Şimdi sevgili kardeşim, çok dikkat et. Olasılıktan bir tane soru çözeceğiz. Ufak konu anlatımı da yapacağız. Taktiği de göstereceğiz. O yüzden sonuna kadar videomuzu izliyorsun. Şimdi olasılık konusu deyince aklına sadece it gelecek. İt nedir? İstenen bölü tüm. O kadar. Olasılık konusunun it gitsin diyoruz kardeşim. İt nedir? İstenen bölü tümdür. Mesela bir tane zar atıyorum. Zarın üst yüzeyine gelen sayının 5'ten büyük olma olasılığı dedim. Pardon, 4'ten büyük. Şimdi 4'ten büyük ne var? İstenen durum 4'ten büyük olacak. 5 veya 6, bak iki durum var. Tüm durum nedir kardeşim? 6 tane sayı olduğu için 2 bölü 6. Mesele bu kadar. Şimdi gel hemen soruya bak. Aşağıda birden n'ye kadar olan sayma sayıları yazılan kartlar verilmiş. Tamam, birden n'ye kadar görüyorsun. Bu kartlar üzerinden rastgele seçilen bir kartın tam kare olma olasılığı 1 bölü 5. Yani şuradan seçilen bir kartın tam kare olma olasılığı neymiş? 1 bölü 5. Burada istenen ne kardeşim? Tam kare. Tamam. Buna göre n en çok kaçtır? Şimdi bu kartlar üzerindeki tam kare sayıları bir düşünelim bak. Ne var? 1 var. Dikkat et bak. Şuraya yazıyorum. 1 olabilir tam kare. 4 olabilir. 9 olabilir. 16, 25, 36, 49. Şimdi bunlar tam kare değil mi? Şimdi burada olayı anlayalım kardeşim. Mesela eğer n en çok kaç oluyor diyor ya, o yüzden bir kere çok yapmaya çalışacaksın. Şıklara baktığında zaten en çok 36 falan var kardeşim. Biraz uyanık olalım. Mesela 36 olsaydı. Şimdi 36 olsaydı, yani bu sayılar 1'den 36'ya kadar gitseydi kardeşim. Şöyle 1, 2, 3, 4 nokta nokta 36'ya kadar gitseydi. Bir kere burada toplam kaç tane sayı olacaktı? 1'den 36'ya kadar kaç tane sayı var? 36 tane. Bir kere tüm durum 36 olacaktı. Yazdık. İstenen ne? Tam kare. 1'den 36'ya kadar kaç tane tam kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 bölü 36 neye eşittir? 1 bölü 6. Bak benim istediğim olmadı. Anlıyor musun güzel kardeşim? Bak 1 bölü 5 istiyorum. Olmadı. Hocam mesela n 36'yı geçseydi. Kardeşim mesela 40 olsaydı. Bu sefer 1'den 40'a kadar gidecekti sayılar. Dolayısıyla tüm sayılar 40 tane olacaktı. 40'a kadar 6 tane tam kare olduğu için 6 bölü 40 olacaktı. Bu sefer 1 bölü 6'dan da küçük bir sayı çıkacaktı. Bak burayı iyi anla. Dolayısıyla geri gelelim. Mesela 30'u incele. Şimdi senin sayın 1'den 30'a kadar gitseydi. 1, 2, 30. Toplam 30 tane sayın olacaktı. Tüm durum 30. İstenen ne? Tam kare. 30'a kadar kaç tane tam kare var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. 5 bölü 30 ne yapar? 1 bölü 6. Bak bu da kurtarmadı.
O zaman 25'i deneyelim bak. 1'den 25'e kadar gitseydi. Toplam istenen sayın kaç tane senin? Pardon, tüm durumun 25 tane. 25 tane sayı var ya. İstenen ne? Tam kare. Tam kare 25'e kadar kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. 5 bölü 25 o da ne yapar? 1 bölü 5 yapar. Dolayısıyla cevap nedir? 25'tir. Burada bazı arkadaşların aklına şu soru gelebilir. Hocam neden 26, 27, 28 değil? Güzel kardeşim bak. Buraya çok dikkat et. Mesela 28 olsaydı. Burada sayılar 1'den kaça kadar gidecekti? 28'e kadar. Dolayısıyla tüm durumun ne olacaktı senin? 28. İstenen tam kare. Kaç tane tam kare var? 5 tane. Bak 1 bölü 5'ten küçük bir sayı çıkıyor. Dolayısıyla olmaz. Bunu iyi anlayalım. Buna benzer bir soru ben bu sene bekliyorum. 2025 LGS'de bak görürsen şaşırma. O yüzden bu videoyu bütün arkadaşlarımıza ulaştıralım güzel kardeşim. Olasılık konusunda it. Başka bir şey yok. Geliyorsun bak soru çözümünü yaptık güzel bir şekilde. Lütfen şöyle geriye doğru tekrar bir videomuzu izle. Arkadaşlarına paylaş. Kendine dikkat et. Allahu Teala emanet ol.